Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoda video düzenimi anlattım. Fazla uzatmadan videoya geçelim.
All these damn chains, modern slavery. But this ain't eighteen hundred, so they pay me.
Evet arkadaşlar, video girişinden sonra devam ediyoruz. Birinci parti çıkartmaya başlayalım. <laughs> Partları çıkartmaya başlayacağım arkadaşlar. Bir saniye, şimdi şuradan şöyle chestlerimizi toplayalım. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak e, abone olmayanların sayısı çok fazla. İlk videoma yetmiş görüntülenme gelmiş. Şu an hala otuz yedi aboneyiz. elli abone veya kırk abone için sizlerden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada e, hemen kısa kısa bir tutorial geçeyim. E, video konu, konu anlatımımı ikinci part yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle şu arkadaşı keseyim. Ondan sonra belki de giriş yapabilirim. Yakamadım mı kanka? Kusura bakma da yakamazsın ya. Şöyle yapalım. Şu arkadaşı kestik. Çok güzel bir şekilde. Bu arada kaskımı attığımı ben de farkındayım. Şöyle bir ilerleyelim. Şu arkadaşı şöyle bir... Oy çok güzel düştü. Aga be. Kıyamadım var da. <laughs> Vallahi billahi. Lakos fossa billah. Ay tamam tamam. Kulaklarınızı delmek istemiyorum arkadaşlar. Şu arkadaşı şöyle birazcık olta spamlayalım. Kanka nereye gidiyorsun ya? Ha, bay bay. <laughs> Adam intihara kalkıştı falan. Neyse arkadaşlar, konu anlatımı dediğim gibi e, part ikide anlatacağım. Şu arkadaşı kesip ikinci parta doğru geçelim. Bir saniye, şu arkadaşı kestik. İkinci parttan görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Dediğim gibi konu anlatımıma gireyim. Şöyle bir yavaştan gireyim arkadaşlar. E, konu anlatımım şu şekilde arkadaşlar. E, videolarım nasıl, ne zaman e, gelecek, editörlerim kimler, video içeriklerimi nereden alıyorum, onları açıklayacağım arkadaşlar. İlk başta şöyle bir editörümü söyleyeyim. Editörüm Emre, çizim P P'cim Albion. Öyle arkadaşlar, şu arkadaşı aşağı atayım. Kanka düşeceksin mi? Helal. Kanka tamamdır. Ş-, e, bu arada video düzenlemi şu şekilde: ya iki günde bir video ya da bir günde bir video gelmek üzere olacak arkadaşlar. Bu arada F P S drop'u yedim, kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Şu şekilde şu arkadaşı birazcık ittirelim. Hop şuradan şu şekilde. Hop. Şuradan bir tane gap yiyeyim. Tamam, odaya da. Arkadaşlar dediğim gibi video içeriklerimi nereden alıyorum? Discord'umdan. Ayrıca bu arada Discord linkim açıklama kısmında var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Yani video içeriklerim falan. Ee, istek ve öneriler kısmında yaz, yazar yani yüksek ihtimalle. Veya ben duyuru geçmişimdir yani hangi video hangi ne zaman gelsin falan. Öyle bir duyurular geçmişimdir arkadaşlar. Geçmesi, geçmediysem de siz, e, istek ve önerilerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Öbür videomda onu çekebilirim.
Öyle arkadaşlar, yani istek ve öneriler olduğu için hani video konularım, video düzenim bu şekilde olacak. Konularımı dediğim gibi belirtmek isterseniz şeye, Discord'uma girip Discord'umuza gelip oradan belirtebilirsiniz hangi konuları, hangi konuları çekeyim, hangi konuları çekmeyeyim falan. Öyle belirtebilirsiniz. Şu arkadaşı atarsam aşağı çok güzel oldu. Son bir kişi kaldı. O arkadaşı güzel bir şekilde kesersem bu partımızı çıkarıp Arena P V P'de görüşeceğiz. Bakalım bu arkadaşımın durumu ne? Bu arkadaşın durumu birazcık cırt. Evet, benim gibi o da. Hop şu arkadaş. Oo, shit is game on. Çok iyi. Tamam, şu arkadaşı birazcık oltalayacağım arkadaşlar. Çünkü e, çok part denedim. Çıkmıyor arkadaşlar. E, rushlamak istemiyorum. Hop şöyle yapalım. Rushlasam aslında çok iyi olacak. Şu arkadaşı güzel bir şekilde aşağı attık. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz. Bu da son partımız olsun. Ee, dediğim gibi video anlatımlarım, konularım, içeriklerim falan o şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani öyle kısa kısa bir video olduğunu ben de biliyorum arkadaşlar. Ee, istek ve önerileriniz varsa açıklama kısmında dediğim gibi yazıp e, ben de o videoları çekebilirim arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bana bir destek olursanız ben de çok mutlu olurum. Bu arada e, açıklama kısmında Discord linkimiz var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şu arkadaşı kestik. E, videomuz sona erdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.